Inumi, uluti inumet akadi, ino Nuppuri alitta biri. Eklumma Nippur. Ketu ulapnu Kimulnuruta zikreshu. Limuwa weyilu. Ina alishurupuri shunu hishirima. Ulishikaspa shimat nishu. Khurasu lisha simat baulate. Ishpik kushu zimmu elletinasaba. Ena arish ekli kebettuşes erbet. Ena irish şiruşekeri limunuzi muuşmu. Umişemma inalaya megale berişi ishalal labiş meşhalatane şubeteşum. Urfa'daki Sultantepe höyüğünde bulunan bir tablette yazılı 3000 yıllık Nippur'un Yoksul Adamı isimli masalından Babilce bir kesit aktardım. Şimdi Türkçesine bakalım. Bir varmış, bir yokmuş. Babil diyarının eski Nippur şehrinde bir garip yoksul adam yaşarmış. Adı Gimul Nunurtay'mış. Perişan mı perişan bir adammış. Çok zor geçinirmiş. Nippurlu hemşerileri gibi zengin değilmiş. Onlara yaraşan gümüşü yok imiş. Nippur halkının simgesi olan altını da yokmuş. Erzak küpleri Nisaba'nın halis buğdayından nasibini asla alamamış. Açlıktan midesine ağrılar girermiş. Et yiyememekten, bira içememekten yüzü avurtları çökmüş. Gün be gün yiyecek bir şey bulmadan aç yatarmış.
Tek dostu sırtındaki kıyafete sıkı sıkıya sarılırmış. Kendi yorumum, Rabbim kimseyi aç ve açıkta bırakmasın. Babil'in en kıymetli kralı Hammurabi bir zamanlar şöyle demiş. Bir yargıç bir davaya bakıp bir karara varır ise hükmünü yazılı olarak sunar. Daha sonra verdiği kararda bir hata ortaya çıkar ise ve bu kendi hatasından kaynaklanır ise o zaman davada onun tarafından kararlaştırılan para cezasının 12 katını öder ve halka ilan edilerek yargıçlık makamından el çektirilir ve bir daha asla yargıçlık icra etmek için oraya oturamaz. Bir doktor operatör bıçağı ile derin bir yarık açar ise ve bu hastayı öldürür ise ya da bıçak ile tümörü açıp gözü keser ise doktorun elleri kesilir. Bir inşaatçı herhangi bir kişi için bir bina inşa eder ve bu binayı uygun bir şekilde yapmaz ise ve onun inşa ettiği bina yıkılıp sahibini öldürür ise inşaatı yapan öldürülür. Erken dönem Sümer kent devletlerinde yönetim bürokrasinin nasıl işlediği bilinmemektedir. Yönetim ile ilgili bey, ensi, vali ve lugal, kral gibi ünvanlar vardır. Toplum, soylular, sıradan vatandaşlar, yanaşmalar ve kölelerden oluşmaktadır. Halkın büyük çoğunluğu tarım ve hayvancılıkla uğraşan çiftçilerdi. Ayrıca yazıcılar, gemiciler, mimarlar, balıkçılar, marangozlar ve duvarcılar da zanaatkarları oluşturmaktaydı. Zorunlu askerlik mevcut idi. Köleler ise evlerde ve tapınaklarda kullanılıyorlardı. Birçok da zengin tüccar mevcuttu.
Urukagina Kanunu, Sümer kanunlarının en eskisi olarak kabul edilir. Oval bir tablete yazılmıştır. Maddeleri mülkiyet ve aile hukukunu içermektedir. Urnammu Kanunu, Urukagina'dan 300 yıl sonra Ur'da yaşayan 3. Ur sülalesi kurucusu Ur-Nammu tarafından çıkarılmışlardır. Yaralanma olaylarına verilen küçük para cezalarını içermektedir. Ana İttuşu Kanunu. Ninive'deki Asurbanipal'ın kitaplığında 11 tablet halinde bulunan ve Asurlu katiplere Sümerce öğretmek için Sümerce, Akkadça olarak iki dilli yazılan ve birçok konu içeren bir seri tablette ilk kelime olan Ana İttuşu nedeniyle bu adla adlandırılmıştır. Lipit İstar Kanunu. İlk üç maddesi tablet kırık olduğu için eksiktir. Var olan 37 madde gemi kiralama, amme hukuku, köle mülkiyeti, vergi ihmali suçu, aile hukuku ve hayvan kirası gibi konuları içermektedir. Eşnunna Kanunu Eşnunna Kralı tarafından çıkarılmıştır. Sümer kanunlarından esinlenmiştir. Ceza hukuku, medeni hukuk, borçlar ve veraset hukuku, nakil vasıtaları ve işçi hayvan kira tespitlerinin yanı sıra gıda ve sanayi maddelerinin fiyatlarını da içermektedir. Hammurabi Kanunu. 282 maddelik Hammurabi Kanunları eski Sümer kanun yazıcılığına uygun şekilde Akkadça yazılmıştır. Ön sözünde kendisinin Tanrı Anu ve Enlil tarafından insanları mutluluğa kavuşturmak, adaleti hakim kılmak, kötülükleri kaldırmak, acizleri zorbalardan korumak için seçildiğini anlatır. Prolog ve epilog bölümleri ise Babil edebiyatının en mükemmel nesir örneğini verir. Orta Asur Kanunu. Hammurabi kanunlarından sonra Mezopotamya'nın en önemli hukuk kanunlarını içerir. Kanunların başlıca konusu kadınlarla ilgili suçlar ve yine kadınların mülkiyet hakları ile ilgilidir.
Birçok kaynakta Urkagina yaptığı kanunlarda önceki yöneticilerin rahiplerle birleşerek halkı sömürdüğünü ifade etmiştir. Yaptığı düzenlemelerde daha çok borç affı gibi konuları işlemiş ve halkı rahatlatmaya çalışmıştır. Hammurabi kanunları, Babil Kralı Hammurabi'nin yaptığı kanunlar çok önemli bir yere sahiptir. Hammurabi kanunları veya kısasa kıssas olarak bilinen Hammurabi yasaları Babil uygarlığına aittir. Tarihe kanunları ile ünlü Babil kralı olarak geçen Hammurabi'dir. Her ne kadar Hammurabi kendini adaletin kralı olarak ifade etse de kanunlarını Tanrı Şamaş'ın önünde durduğu bir stelin alt kısmına yazdırmıştır. Bu stelde zayıfların ve öksüzlerin koruyucusu, Tanrı adına ülkeyi yöneten adil ve insancıl hükümdar olarak kendisini tanıtır. Hammurabi kanunları dişe diş, göze göz şeklinde değerlendirilen ve suçu işleyene aynı ağırlıkta cezayı içeren kanunlardır. Hammurabi kanunlarının ön söz kısmında Baş Tanrı Marduk hakkında övücü sözler bulunmakta ve Marduk ile adalet tanrısı Şamaş tarafından Hammurabi'nin nasıl kral seçildiği anlatılmaktadır. Ayrıca burada Hammurabi adalet ve doğruluğu tesis ettiğinden, huzur ve refahı getirdiğinden söz etmektedir. Milattan önce 1975'te Babil Devleti'nde Kral Hammurabi'nin hazırladığı kanunlardan alınmıştır. Bu kanunlar sonraki kanunlara örnek olmuştur. Az da olsa insan hakları gözetilmeye çalışmıştır. Marduk'un bana verdiği kudret ve yukarıdaki aşağıdaki düşmanı söküp attım. Memleketin iyiliğini sağladım. Ben asası doğru olan iyiliksever çoban, sağlık içinde onları daima idare ettim. Kuvvetlinin zayıfı ezmemesi, öksüzün yetimin haklarının adaletle yönetilmesi için, memleketin kanununu yürütmek için, memleketin nizamlarını düzenlemek için, ezilenlerin hakkını aramak için kıymetli sözlerimi stelimin üzerine yazdım. Adaletin kralı olan benim heykelimin önüne onu diktim.
Krallar kralı, üstün ben, sözlerim seçkindir. Kudreti eşsiz olan, ben göğün ve yerin büyük hakimi olan Tanrı Şamaş'ın emriyle adaletin memlekette tecelli etsin. Efendim Marduk'un sözleriyle kitabelerimi kenara atacak kimseler olmasın. Sevdiğim Esagila mabedinde adım iyilikle ebediyete kadar anılsın. Hakkı yenilmiş ve şikayeti olan adam, adaletin kralı olan benim heykelimin önüne gelsin. Yazılı stelimi okusun. Bağladığım hükümleri o stel ona krala öğretsin. Kendi karabaşlarını, insanlarını doğru yolda idare etsin. Onların kanununu koysun. Onların hükümlerini karara bağlasın. Memleketinde kötüyü ve fenayı yok etsin. Arkeolog Jean Vincent Scheil, Susa'da bulduğu 2 metrelik bir silindirik taş üzerine yazılmış Akatça yazılar Paris'teki Louvre Müzesi'nde sergilenmektedir. Kanunlar tam 282 maddedir. Ancak bu maddelerin 30'u madde 69 ve 99 şu anda okunamayacak durumdadır. 13 sayısı uğursuz sayıldığı için 13. madde yazılmamıştır. Hammurabi kanunları 282 madde olduğu için ve videonun konusu çok uzayacağı için sizler için en seçkin, en güzel, kendimin seçtiği maddeleri sizlere aktaracağım. Bir yargıç bir davaya bakıp bir karara varırsa hükmünü yazılı olarak sunar. Daha sonra verdiği kararda bir hata ortaya çıkarsa ve kendi bu hatasından kaynaklanırsa o zaman davada onun tarafından kararlaştırılan para cezasının 12 katını öder ve halka ilan edilerek yargıçlık makamından el çektirilir ve bir daha asla yargıçlık icra etmek için oraya oturamaz. Bir kimse bir eşyasını kaybedip ve onu başkasının zilyetinde bulduğunda eşyanın zilyedi olan kişi bunu bana bir tacir sattı, Onun parasını tanıklar huzurunda ödedim der ise ve eşyanın maliki mülkiyetin bana ait olduğunu bilen tanıklar getireceğim der ise o zaman eşyayı satın alan kişi ona eşyayı satan taciri ve huzurunda eşyayı satın aldığı tanıkları getirir. Malik de onun mülkiyetini tanıyabilen tanıklar getirir. Yargıç hem huzurunda ödeme yapılan tanıkların hem de kayıp eşyası tanıyan tanığın yeminli ifadelerini muhakeme eder. Bu durumda satıcının hırsız olduğu kanıtlanmış ve ölüm cezalandırılmıştır. Kayıp eşyanın maliki malını geri alır ve onu satın almış olan da satıcıya ödemiş olduğu parayı geri alır. Bir kimse soygun yaparken yakalanır ise cezası ölümdür. Soyguncu yakalanmaz ise soyulan kişinin zararının miktarını yemin ederek söylerse ve o zaman soygunun yapıldığı yerin ya da toprakların ya da mekanın sahibi olan kişi ya da topluluk çalınan mallarını tazmin eder. Bir evde yangın çıkar ve oraya yangını söndürmeye gelen bir kimse evin sahibinin malında göz gezdirip ve evin sahibinin malını alırsa kendisi de aynı ateşe atılır. Bir kimse bir tüccardan para alır ve tüccara susam ya da mısır ekilebilen bir tarlayı verir ve tarlaya susam ya da mısır ekilmesini sipariş eder ise ve yetiştirici tarlaya susam ve mısır eker ise hasat edilen susamlar tarla sahibine aittir. Ve tarla sahibi tüccardan aldığı para ve yetiştiricinin geçimini sağlamak için tüccara mısır ile ödemede bulunur. Bir kimse borçlanmış ise ve fırtına tahılları yere yatırmış ve o hasat başarılı olmamış ise, susuzluktan tahıllar büyümemiş ise o yıl alacaklısına tahıl vermesi gerekmez. Borç talebini suda yıkar ve o yıl hiçbir kira ödemez. Borç tabletini suda yıkar ve o yıl hiçbir kira ödemez. Eğer herhangi bir kişi rahibelere, Tanrı'nın kız kardeşlerine ya da herhangi bir kişinin karısına iftira atar ise ve bunu ispat edemez ise bu adam hakim huzuruna çıkarılır ve alnı işaretlenir. Derisi çizilerek ya da belki saçı kesilerek.
Bir adam bir kadını eş olarak alır ancak aralarında herhangi bir ilişki söz konusu olmaz ise ve bu ispatlanır ise bu kadın o adamın eşi olamaz. Bir adamın karısı başka bir adam ile basılır ise suçüstü halinde her ikisi de bağlanır ve suya atılır. Ancak koca karısını, kral da kölelerini affedebilir. Bir adam başka birisinin karısının itham eder ise ancak o kadın başka bir adamla basılmazsa kadın yemin etmek zorundadır ve ancak ondan sonra kendi evine dönebilir. Bir kimse savaşta esir alınır ise ve evinde geçimini sağlayacak şeyler olduğu halde karısı evini ve bahçesini terk edip başka bir eve gider ise bahçesine bakmadığı ve başka bir eve gittiği için yasal olarak suçlu bulunur ve nehre atılır. Bir kimse savaşta esir alınır ise ve evinin geçimini sağlayacak şeyler olmaz ise ve bu durumda karısı evini terk edip başka bir eve giderse masumdur. Bir kimse savaşta tutsak edilir ise ve evinde geçimini sağlayacak şeyler olmaz ise ve karısı başka bir eve giderek orada çocuklarına bakar ise ve kocası geri geldiğinde evine döner ise o zaman kadın evine geri dönebilir. Ancak çocuklar babalarına ait olur. Bir adam kendisine bir çocuk veren karısından ya da kendisine bir çocuk veren kadından ayrılmak ister ise o zaman karısına çeyizini geri verir. Dilerim insanlık bir gün birikimlerini, yaptığı hataları göz önüne alarak bunlardan büyük bir ders çıkarır ve insan olmanın manasını, eşit olmanın ne anlama geldiğini, paylaşmanın, adam kayırmamanın ve insanlara iyilik etmenin bu dünyanın geçici bir dünya olduğunu ve bu dünya içerisinde hakikaten erdemli bir yaşam yaşamak istiyor isek insanlara yardımda bulunmamız gerektiğini öğrenirler. Bunlar benim sözlerim. Hammurabi'nin sözleri değil. Dilerim bu güzel videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videoların gelmesi için kanalıma destek olmanızı çok istiyorum. Böylece motive olarak çok daha enteresan, bilinmeyen, az duyduğunuz ya da net olarak size kaynaksız iletilmiş güzel konuları kaynak vererek, araştırarak iletmeye devam edeceğim. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.